Bizim lisenin pilav günü burada yapılacaktı. Kaç saat oldu baksana. Hiç kimse gelmedi. Allah Allah. Ben üşüdüm vallahi. Ne pis pis gülüyorsun be? Senin işin yok mu? Baksana işine.
Aa, acıkmışsındır ablacığım. Dur sana biraz pilav vereyim. Bu Aslan abiden.
Sen Aslan'ı nereden tanıyorsun be?
Sizin evin oradaki yazıyı ben astım. Aslan abi ayarladı. Epey de para verdi. Çınar Parkı'nda bekle dedi. Gelen ilk kadına pilav ikram et. Parası da benden dedi gülerek.
Haksız. Adi. Ezik damat. Beni evden çıkardı. Ama olsun. Kızlar evde. Yok. Kızlar da dükkanda. Ay ben okulda. Jülide. Jülide evde. Yok. Jülide de uçuşta. Ha, bunlar da evde uçuşta. Yaktım seni, yaktım seni.